Evet, iki yüz elli bin Y T L'lik soruyu soruyorum Recep Bey'e. Hangisi balonun mucididir? A. Wright kardeşler, B. Montgolfier kardeşler, C. Karamazov kardeşler, D. Uygur kardeşler. Bir fikriniz var mı sorunun?
Böyle soru mu olur lan?
Niye Recep Bey?
Böyle saçma soru olmaz.
Gayet güzel soru.
Kim hazırlıyor bu soruları?
Soru hazırlayan bir ekibimiz var, onlar hazırladılar.
Çek elini. Ben o ekibin... Böyle soru mu olur?
Seyircilerden rica ediyorum, lütfen gülmeyiniz. Ee,
Böyle soru mu olur? Bu ne rezalet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
eğer soruyu beğenmediyseniz buyurun çekinizi alın.
Tribün... Agresifi, kompleksliği. Çek elini. Çek lan elini. Jokerim var mı benim?
Maalesef jokeriniz kalmadı.
Neden?
Çünkü hepsini harcadınız.
Bir tane daha ver.
Ben böyle bir şey yapamıyorum.
Yaptın üç kere.
Ee, onu reji ekibimiz onayladı. E, çünkü telefon konuşması...
Senin o reji ekibinin... Açık konuşuyorum.
Ama çok ayıp ediyorsunuz Recep Bey.
Konuşma lan!
Bu kadar iyi bir yarışma çık...
Dur! Konuşma lan! Cevabımı vermek isterim.
Buyurun cevabınız.
Şimdi Wright kardeşler yakın geliyor. Uygur kardeşler. Onlar da iyi kardeşler. Biri sürekli renkli giyinir, diğeri zıplar. İlginç iki insan. Ancak balon bulmayı yapacaklarını düşünmedim. O yüzden B. Montgolfier kardeşler.
Emin misiniz peki Montgolfier kardeşler için?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet, Recep Bey Montgolfier kardeşler dedi iki yüz elli bin Y T L için. Bakalım B Montgolfier kardeşler doğru cevap mıymış? Maalesef doğru cevap değil Recep Bey. Yarışmadan elendiniz. Doğru cevap Uygur kardeşler.
Konuşma lan! Şimdi...
Buraya kadar gerçekten çok iyi yarıştınız ama...
Hayır be sus! Konuşma lan! Sen ne dedin demin, yarışmadan mı elendin dedin?
Evet, ele...
Sen beni yarışmadan eleyebileceğini mi düşünüyorsun?
E tabii bir on altı bin Y T L alıyorsunuz.
Sen kimsin lan? He?
Yarışmanın sunucusuyum.
Dıbık. Kimsin sen?
Lütfen kaybettiğiniz için bu şekilde davranmayın.
Soru yanlış. Bu soru yanlış. Bu soru yanlış. Bu soru yanlış.
Yanlış olması mümkün değil Recep Bey.
Buradan söylüyorum, bu soru yanlış.
Bilgisayar yanlış yapmıyor.
Yapar, bilgisayarda yapar. İnsan yönetmiyor mu bilgisayarı?
Recep Bey imkansız.
Bu soru yanlış. Peki bu soru yanlış ise Ne, ne istersem yapacağım.
Ne isterseniz yapacağım. Soralım bakalım.
Ne istersem yapacaksın ama tehlikeli şeyler isterim.
Yani yani yanlış olması mümkün değil Recep Bey.
Heyecan ararım.
Siz elendiğiniz için gurur meselesi yapıyorsunuz.
Hayatta heyecan ararım. Emin misin? Emin misin? Emin misin?
Eminim tabii.
Son kararın mı?
Son kararım.
Yanlış olması mümkün değil mi?
Mümkün değil.
Giriyor musun iddiaya?
Giriyorum, her türlü iddiaya giriyorum.
Gir bakalım ben de iddiaya.
Buyurun.
Ne istesem yapacağım.
Tabii ne isterseniz yapacağım.
Bir daha sor bakalım bunu bilgisayara sen.
Tamam, bir daha soruyorum.
Sor bakalım.
Hangisi balonun mucididir? A. Wright kardeşler, B.
Ben Montgolfier dedim.
Siz Montgolfier dediniz.
Evet.
B. Montgolfier kardeşler, C. Karamazov kardeşler, D. Uygur kardeşler. Evet, bilgisayar tekrar doğru cevabı yollasın lütfen.
Yollasın.
Reji ekibimizden rica ediyoruz.
Ama benim asabımı bozmadan.
Aynı cevap çıkacak Recep Bey.
Bakalım.
Bakalım.
Ne oldu lan?
Evet. E, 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 nasıl böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar? E, bana bir şaka yaptılar herhalde. Yani size bir şaka yaptılar. Ben de şakanın bir parçası oldum.
Ne oldu lan Konan?
Gerçekten haberim yoktu.
Ne oldu? Konan.
Evet, iki yüz elli bin Y T L kazandı Recep Bey, alkışlıyorum. Ben de alkışlıyorum. Bravo. Sanırım, sanırım sizin de şakacı olduğunuzu düşünerek
Sen şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir dakika konuşma lan. Sen şimdi bırak iki yüz elli bin Y T L'yi. Benim için daha büyük kazançlar var.
iki yüz elli bin Y T L.
iki yüz elli bini bırak. İddiaya girmiştik seninle.
<laughs> Onun program bitiminde ben ne isterseniz yapacağım, evet.
Hayır. Konuşma lan.
Söz ver, söz verdim.
Konuşma lan. Lan. İddiayı ben kazandım. Adam ol.
Ne isterseniz yapacağım. Söz verdim.
Soyun bakalım.
Burada mı?
Soyun lan.
Olur, olur mu Recep Bey?
Lan soyun.
Burada yetmiş milyon izliyor ama.
Konuşma lan. Bak soyun. Adamın asabını bozma.
Evet, verdiğim sözü tutmak zorundayım.
Tutacaksın tabii, bir alkış alalım. Hadi bakalım bak. Bak bak.
Recep Bey eminim.
Salih abi. Salih abi. Bunun altına şey koysana. Çing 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 çing.
Recep Bey lütfen.
Kiraz. Çing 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 çing.
Hayır arkadaşlar, öyle bir şeye gerek yok. Ben verdiğim sözü tutuyorum burada.
Avokado.
Çok ciddi bir müzik koyun.
Çing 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 çing. Ananas. Bunu koysana. Bir izlediğimiz program vardı ya bu akşamları, onu koy. Oh. Aman ya.
Kravatımı takabilir miyim lütfen?
Kravatı tak. Daha sexy olun. Tak kravatı.
Evet, sıradaki sorumuz gelsin lütfen.
Haberleri sundu, sunucu da oldu, sitcomla da vurdu, sunucu Konan, sunucu Konan, uuu, uuu. Haberleri sundu, anchorman de oldu, sitcomla da vurdu, sunucu Konan, sunucu Konan, uuu.
Ana da da do do, öğrenmen de oldu, sitcomlanda vurdu, sunucu konan, sunucu konan.
Recep Bey buyurun yerinize oturursanız yarışmamıza devam ediyoruz.
Konuşma lan.
Ve sıradaki sorumuz beş yüz bin Y T L değerinde, ilk defa soracağız bu soruyu. Bakalım büyük ödülü.
Agresifim, kompleksliyim. Beni sinirlendirme.
Sorumuz geliyor. Homeros'un Bin Pınar İda diye bahsettiği her mevsim yağmur yağan dağımız hangisidir? A. Ilgaz Dağı, B. Kaz Dağı, C. Nemrut Dağı, D. Ağrı Dağı.
Kaz da.
Evet, Kaz Dağı cevabından emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Tamam, bakalım Kaz Dağı doğru muymuş? Evet, Kaz Dağı doğru. beş yüz bin Y T L. Buyurun beş yüz bin Y T L.
Bu ne?
Büyük ödül beş yüz bin Y T L'yi aldınız Recep Bey.
Bu halde alamam senden bunu. Sen bu haldeyken...
Tamam, ben üstümü giyineyim o zaman, artık yeterli.
Ay ben... Hayır hayır benim istediğimi yapacağım.
Ben istediğinizi yaptım Recep Bey.
Kusura bakma, ben çocuklarıma çıplak bir sunucudan beş yüz bin Y T L aldım diyemem.
O zaman giyinin.
Ayrıca...
O zaman izin verirseniz ben...
Ayrıca siz konuşma lan! Konuşma. Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben senin gibi para göz değilim. Ben paraya tamah eden biri değilim.
Ben de para göz değilimdir Recep.
Ben kendimi sınamak için buraya gelmiştim. Kendimi test etmem gerektiğini düşünüyorum.
Ve gerçekten çok başarılı oldunuz.
Sana mı soracağım lan, konuşma. Bütün aptal saptal sorunlarınıza rağmen hiç yılmadan bütün bu başarıları kazandım. Şimdi de beş yüz bin Y T L istemiyorum.
Ama ben bunu vermek mecburiyetindeyim. Siz e, nasıl arzu ederseniz o şekilde değerlendirirsiniz.
Almıyorum lan. Almıyorum. Almıyorum lan. Almıyorum. Almıyorum.
O zaman Recep Bey niye katıldınız yarışmamıza? Yarışmamızın ismi Kim beş yüz bin istemez ki?
Ben istemem. Ben istemem. Sen bana bir tane...
Aa, bence siz yine de
Sen bana... Sen buradaki herkese birer tane bira söyle yeter.
onunla istediğiniz
Çimlere basma konan, çimleri eziyorsun.
giyinebilirsiniz.
Kusura bakma konan, eziyorsun. Çimlere basma konan, çimleri eziyorsun.
Tamam.